형들, 잘 잤어요?
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Nasılsınız bugün? Umarım gününüz güzel geçmiştir. Geçmediyse şuna bakın ve nasıl iyi hissetmeye başladığınıza şahit olun. Üç gün kaldığı haberini bugün ondan aldık. Cenaze gününe az kaldı da ben şimdiden gücümü yitirdim galiba. Bu çocuğun yakasına yapışasım, yeter artık bu kadar mükemmel olma diye yüzüne çemkiresim var. Ne maske, ne şapka, ne de başka bir şey. Olmuyor, gizleyemiyor onu. Saçlarının uzunluğu da iştahımı kabartıyor. Konserde o saçlara toka taktığını hayal etsenize ya da etmeyin. Şimdiden kendinizi kaybetmeyin, sakin olun. Arkasında pek de minik bir cüsseye sahip olmayan ama yine de minik biri gibi görünen, bizi her dakika arafta bırakan Jungkook var. Kafasını ısıraydım keşke, takmış yine koca şapkayı. Ama artık yeter oğlum. Saçın siyah, tamam, çıkar şunu. Burada da bu güzel selfie'ye konuk olarak daha da güzelleştiren güneşimiz var. Tamam, belki size vahşi bir canlıymışım gibi bir izlenim vermiş olabilirim. Ama ne yapayım? Bunun da yanaklarını ısırmak istiyorum. Suç benim mi? Tabii ki değil. Tamamen onların. Yalansa yalan deyin hadi. Namjoon bunu paylaştı. Yazmış ki acıktım. Benim de sevginize asla doymayan, bencillikle bezeli aç bir tarafım var. Sizi görmeden de asla doymam. Onu ne yapacağız? Bir de bunu atmış, artık neyse bu. Namjoon'u anlamaya benim aklım yetmiyor bazen. Konserin sessiz fan chartı geldi bugün. Şirket paylaştı. Hani bahsetmiştik ya, Seul konserinde hayran etkinliği gerçekleştirecek diye. Çocuklar için sürpriz olacaktı. Hani sahnede yazmasını istediğiniz sözleri falan yazın gönderin demiştim. Ha, onun için üç şarkı seçilmiş. Birinci gün için Mikrokosmos, ikinci gün için Young Forever, üçüncü gün için de Spring Day seçilmiş. Nasıl mı tezahürat yapacaklar?
이렇게 알겠죠?
Tabii ki böyle değil canım. Bu şarkılar alkışlarla fan chart yapacaklar. Yani böyle. Kalplerle işaretlenen yerlerde alkışla ritim tutulacak. Ne diyebilirim ki? Bangtan ve ARMY için birlikte eğlenmenin her zaman bir yolu var. Yalnız seçilen şarkılar benim favori şarkılarım. Hele Young Forever beni hep ağlatır. Konseri izlerken her türlü ağlayacağız. Kaçarı yok bu işin. Zira ben şimdiden başladım. Niye mi? Konser günü yaklaşınca bizim çocuklar konserin gerçekleşeceği yerde provalara devam ederler. E haliyle son günlerde de sık sık uzaktan çekilmiş prova videoları gelir. Bu şanslı arkadaşın evi ya da iş yeri stadyumun tam karşısında olmalı. Bir sürü prova videosu atmış.
Arada böyle açıp açıp izledim bunları. İçki günah olmasa ve midemi bulandırmasa şişelerce içerdim herhalde izlerken. O kadar dertliyim anlayacağınız. Çok büyük bir prodüksiyon hazırlıyorlar. Orada olmak isterdim. Kore medyası Bangtan Seul'de tam sekiz yüz altmış dört gün sonra konser vereceği için sahne prodüksiyonunun izleyicilere en etkili yüz yüze performansını sunmaya odaklandığını söylemiş. Şimdiye kadarki Bangtan konserleri boyunca tarihin en büyük ledinin kurulacağını söylemişler. Oradaki ortamı bir düşünün canlarım. Ben düşündüm, acı çekiyorum. Yoldaşa ihtiyacım var. Siz de düşünün, birlikte acı çekelim ne olur. Seokjin dün stadyum tam olarak dolmadığı için konserin maddi açıdan zarar vereceğini söylemişti ya yayında. Ama yine de ARMY'lerin mutlulukları için her şeyi yapmaya hazır olduklarının da sözde olmadığını kanıtlıyorlar böylece. Umarım çok eğlenirler ve asla incinmezler. Konser için Big Hit'in Instagram paylaşımları da tuz biber oluyor yarama. O kadar tatlılar ki. Hele şu iki şapşalın sarılışı. İşte gel de ağlama. Beni bu çocuklar sulu göz yaptı. Bir de Coway markasının yüzü ya bu çocuklar. Bir kamera arkası görüntüleri paylaşılmış. Aman Allah'ım. Yapacak yorum bile bulamıyorum. Biz ne dayanıklı bir fandomuz ya. Nasıl hayattayız bunlara rağmen hala aklım almıyor. Linki bırakacağım. İzleyin mutlaka. Peki bizim sosyal medyada sessiz olan üyeler ne yapıyor dersiniz? Biri Instagram'da kırmadık rekor bırakmıyor. Taehyung Instagram hesabını açtıktan sonra Kanye West ve Rihanna'yı geride bırakarak dünya çapında en çok aranan Instagram hesabı oldu. Şu rakamlara bakın, hiç utanması yok. Bu çocuğun gerçekten hiç şakası yok. Bu yeni efendi bir de uygulamayla dalga geçiyor. Yükleyip yükleyip siliyor ama sonuç ortada. Diğeri desen Hollywood dünyasını etkisi altına almış. Jimin'i Jennifer Lopez, Jennifer Aniston, Sharon Stone'dan sonra şimdi de Ryan Reynolds'ı kendine hayran bıraktı. Ryan dünkü tweetini beğenmiş oğlumun. E şaşırtıcı değil tabii. Bir kişi Jimin'i beğenmediğini söylüyorsa bilin ki o kadar çok beğeniyor ki bununla başa çıkamadığı için nefret ettiğini iddia ediyor. Tamamen duygularına ket vurmaya çalışan hasta bir kişilikten başka bir şey değildir. Jimin de sevilmiyorsa sevgi diye bir duygunun ne anlamı kalır ki?
Bakın bu insansı melek kardeşiyle dövmeciye gitmiş. Koreli bir dövme sanatçısı Instagram hikayelerinde stüdyosunun bir fotoğrafını yayınlayınca arka planda Jimin ve Jungkook'un duvara yapıştırılmış imzalarını gördük. Sakin kalmaya çalışıyorum ama ne kadar başarılı olurum bilmem. Umarım bu eskiden verilmiş bir imzadır. Ben başka bir dövmeyi şu an kaldıracak güçte değilim. Konser, albüm, yeni şarkılar, mixtape'ler, yeni stiller derken tükendim. Kaldırabileceğimden çok fazlası bu. Pekala, siz neler düşünüyorsunuz bu haberler hakkında? Haydi yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.